Selamlar millet. Süper Güç iki'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu koskocaman Afrika kıtasını almıştık. Şimdi işgal edelim. Şurayı şöyle alalım. Birleştirelim. Tamam. otuz ülkem kaldı. Bir bakalım gözüküyor mu? altmış yedi ülke gözüküyor. Bunları aldık ama İsrail, Filistin. Daha aldığımız belli değil ama. Çünkü havada hiçbirim olmadığı halde otuzuncu gözüküyor. Değişik. Şimdi buradan siyasi kontrol yapalım. Burayı işgal et. Niye saldırıyor buraya? Burada niye askerimiz yok? Bence önemli olan soru bu yani. Tüm bölgemiz gitti sanırım. Yani bir daha benim bölgede işgalete basmayacağım. Oyun kasmaya başlıyor çünkü. Ya da basayım. Çünkü kaybettiğimiz bölgeler var. Tamam, şimdi aldık. Bu, bu bölge tekrar başkasına mı geçti yani? Saldırın bakalım. Aldığımız bölgeleri geri iade ediyoruz. Bizim bir birim nerede? Bunlar da yeterli zaten. Bunları almak için ya. Bu kadar da büyük bir orduya gerek yok. Çok güçlü tanklarım var çünkü. Şuraya. Bangladeş. Oha. Nereye gidiyorsun? Nereye saldırıyor ya bak. Direkt İstanbul'a gidiyor adam. Burayı niye verdik biz? Tıklanmıyor da. Çok mu istiyorsun İstanbul'u?
Şuna bak ya. Her yeri aldıktan sonra tekrar bir kontrol edelim. Bayağı bölgemizi yok etti bunlar. iki milyon tane piyade var. Bakalım kaç milyon üretebiliyoruz. Başka üretemiyoruz sanırım. Sinir oldum ya. Toplamın bir birlik. Birleştir. Tekrar bir saldıralım şuraya. Niye böyle gözüküyor renk olarak? Burayı alamadık mı daha? Daha başkent duruyor. Şimdi oldu sanırım. Direkt en büyüğünü alayım.
Avusturya'yı aldık. Avustralya. Avustralya. Avusturya şurada bir yerde. Avrupa'da. Daha burayı alamadık mı? Ne bitmez savaşmış ya. Burayı işgal edemiyor, bunu ettik. Alamadık burayı. Çok mu güçlü burası? Bangladeş miydi bura? Yok değil. Endonezya bayağı büyük. Ve küçük küçük adalar var. Malezya'ya saldıralım şimdi. Malezya güçlüymüş aslında. Benim bölgeme saldırıyor da ya. Tekrar işgal ederiz biz de o zaman.
Alıyoruz herhalde savaşların hepsini. Şunları da şuraya destek. Buraya. Bunu da işgal edelim. Burayı niye alamadık? Yani. Burayı tekrar geri mi aldılar? Aynen. Biri gelmiş, geri vermiş. Bu buraya alabilir mi? Alabilir. Şimdi iki yüzlük asker nerede? Tamam. Gel buraya. Tayland'ı da alalım. Tayland da iyiymiş bayağı. Şu yeşil yerler var. Buraları tekrar toprakları alıp ilhak edeceğiz. Başka burası var. Bir daha işgal etmedik. Şimdi oldu. Tamam. Bizim karada son seviye olmuş. Karayı iptal edelim şöyle. Böyle yapalım. Üretim. Üretim devam ediyor. Bunları yerleştirelim. Nerede bizim şimdi birimler? Burada. Laos'a saldır.
Tam şurada. Burada birimler var hala. Şunları, bunları yollayalım ya. Yardım şart. Hala kaybediyoruz. Bir dakika. Yok ya, gene burası gitti. Aldığımız yerleri tekrar alıyoruz. Bizim asker nerede şimdi? Neyse şöyle saldıralım. Bunlardan biridir herhalde. Birleştir yapmıştım ama aynen bunlardan biriymiş. Az kaldı bitecek. Bakalım kaç tane ülke kalmış. Buraları da aldık da bizim, bize geçmedi topraklar. Bu bayağı güçlü gibi. Aynen. iki yüz yirmi bin askeri varmış. Bunu kaybedebiliriz. Destek ekip yollayalım. Yanlış yere yolladık. Ve çok rahat kazandık. Askeri güçte ikinci sırada kim var? Kore var hala. Kore zorlar mı bizi? Zorlayamaz. Biz bayağı güçlüyüz. iki milyon civarı asker var. Siyasi kontrol. Burayı da aldık. Ne kaldı? Burası mı kaldı?
Benim bölgeme saldırıyor. Buraya bir kez göndereceğim. Burayı daha alamadık çünkü. Sarı gemi var zaten. Bir dakika, yanlış bir şey yaptım. Şunlardan destek yollayalım. Neler oluyor hiçbir şey anlamadım ya. Bunlar niye saldırmıyor? Neyse. Biz bu bölgeyi alalım. Burayı hemen alayım. Başka neresi var? Burası var. Savaş hala bitmemiş. Kaybediyoruz. Şimdi çok az kaldı. Oh. Ya gene benim bölgeyi almaya çalışıyorum. Burayı aldığında ne oldu? Bölge takası mı yapıyoruz yani? Geri geldi. Kaç ülke kaldı? Hala aynı. Çoğunu aldık zaten biz. İspanya duruyor hala. İspanya nasıl durabilir? Taraflar değil, coğrafik.
Güney Kore'ye bir tüm şeyleri atacağım. Evleri, stratejik birimleri falan kullanacağım. Savaşı kaybetmeyelim ya. Bunlar da birer tane. on bin diyor. Onu gönder. Aldık zaten burayı. Şimdi burayı da al. Zorladı biraz. Kaybettiğimiz bölgeleri tekrar alalım. Tekrar toprakları alalım. Şurada da var biraz. Hangi ülke? Buraya daha önce saldırdıydık sanırım. Yok, saldırmadık. Böyle küçük ülkeleri arayacağız bir de sonra. Kaldıysa. Hangi askerleri yolladım ben? Bir tane asker gitmiş. Hemen ölmeden onlar. Bir tek attık direkt. Başka şurası var. Sonra bununla da buraya alalım tekrar geri. Malezya'yı almıştık çünkü. Bitti herhalde buradaki ülkeler. Şurada bir tane daha mı var? Singapur. Küçük mü bu kadar Singapur? Ne kadar var bizde? Bakalım bir. Burada bayağı insan varmış herhalde. Bilmiyorum, o kadar çok yokmuş aslında.
yedi milyar insan olacak yakında. Yıllık doğum orası yazıyor. Oranı sıfır nokta dört. Çok fazla yani. Hani yedi milyar insana göre yüzde bir olsa of fazla. Nerede yerleştireyim? Direkt askerler kalmasın diye saldıracağım. Gene hala bir sürü ülke var yani. Aynen bura hala varmış. Şimdi tek tek bakalım hepsine. İşgal et. Bir tane mi yer burası sadece? Hemen aldık burayı da. Şimdi bakalım İspanya var mı? Tamam, kalmadı. Yo, var. Bu ne? Bu ne oğlum? Bildiğimiz nokta bura. Bu hangi ülkeymiş böyle? seksen beş bin. Ben burayı nasıl tıklayacağım? Bir dakika, yanlış yaptım. Tıklanıyormuş. Dünya ortalaması ne oluyor? Neyse. Bakayım. Burası mı? Burayı da al. iki bin elli dokuz oldu. iki bin altmışta mı dünya bizim olacak? Bu ne? Ada falan değil yani, taşın üstüne bildiğin bir şeyler yapmışlar. Ne? Ada sayılmaz. Burayı nasıl işgal edeceğiz? Ha, savaş. Bu nasıl savaş? Burayı nasıl alacağım? Burada da mı var bir tane yer? Çok küçük be.
Toprakları falan alamayacağız bile. Bunlar denizde de durmuyor. Nasıl alacağım ben buraları? Başka? Aa, çok var ya. Nerede bu? Ben bunları nasıl alacağım? Tayfun olmuş bile. Burada bir sürü ülke var. Hepsi de buradaymış. Dominika. Buraya saldır. Saldır. En sıkıcı iş burası mı? Bir tane yer var zaten. Daha elli tane mi var? elli tane nereden bulacağım ben? Çok fazla ülke var.
Bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda final olacak. Final olarak Kore'ye saldıracağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.